Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yanak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulura'ya karşı kirli çakallar, bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulura'ya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağacının karanlığıdır elindeki elma ile başlayan. Bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların.
Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı etrafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyümüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye, güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Gölce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.